Dostlar yine sabahın yedisi malzememizi yükleyip yola çıkacağız inşallah. Bu hafta yine benle Kerem yalnızız. Babacığım.
Arkadaşlar şu anda videoyu durdurun. Abone olun. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Evet, evet, evet.
Balık vurdu.
Bismillahirrahmanirrahim. Siftahımız geldi oğlum.
İyidir.
Vallahi iki kilo civarı olması lazım bence. Üç de olabilir ha. Güzel ala titretme ya. Ekrana bak. Bana bakma.
Sakla.
Bir zaman sen çek biraz oğlum.
Arkadaşlar balık çok yaklaştı. Yetişti balık. Hadi baba çek. Yetişti. Yetişti balık.
Güzel çek. Balık iyidir bence.
Uy. Geldi.
Temiz bir balık gördün mü?
Hı hı.
Yoruldu öyle geldi.
Atlayan balık budur.
Yok, atlayan bunun daha büyüğüdür.
Bak bunun ipi çok dik olmuş ha bak bu oltanın.
Bir şey olmaz. Bunu atarken öyle.
Sita.
Evet. İyi midir oğlum? <laughs> İyi balıksa heyecanlanma, yavaş çek.
Geldi. Yosma giriyordu.
Nerededir balığın ya?
Yosma giriyor. Geldi.
Uy uy uy. Yosuna taktı kendini. Yok la, küçükmüş.
Limit üstüdür ne küçüğü ya. Yırtılır, kaldırma hele. Aynalı. Hadi göster bakayım. Hmm. Vay maşallah. Kerem yine yaptı yapacağını.
Balık benim oltaların üstüne gitti. Bu kelledir baba. Bak kelledir.
He he gel gel yakına gel.
Ee, buradan ben alayım.
Gel oğlum gel ya, bu sesi alamıyorsun ki.
Baba büyüktür.
Büyüktür tabii ya. Baksana kalama götürüyor.
Hele uca bak ya. Geldi. Tamam, karaya geldi artık baba.
Yok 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 ne karardı.
Geldi.
İyicene yorulsun.
Bu sefer geldi karaya. İp görünüyor da.
Bizi koyun sonuna götürdü balık ya.
Balık bizi yürütüyor. Her gidiyor arkadaşlar. Vay. Bu ne biçim bir balıktır ya? Acaba rekordur. En ümitsiz olduğumuz olta.
Döndü döndü.
Sen yaklaş bana, yaklaş yaklaş.
Orada rahat alamıyorum, orası dik yokuştur. Bu tarafa gelsin.
Geliyor. Hı. Geldi.
İki saattir kamala, kalama ötüyor oğlum, sen bir kalamayı alamadın. Boş suyu çekiyorsun. Tahmin yürüt oğlum. Kaç kiloluktur?
Dört.
Dört.
Yok.
Bence de o civardır.
Aha. Geldi. Düğüm göründü arkadaşlar. Gel babacığım gel. Nereye gidiyor arkadaşlar bu? En kulüstür ipe vurdu arkadaşlar bakın.
<laughs> Gördün? Aynalıdır ha.
Vay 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 vay.
Aynalıdır.
Evet. Kelledir de aynı zamanda.
Aha.
Gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun babacığım? <laughs> Dur bir ben bir montaj yapayım bir.
Evet evet görüyorsunuz arkadaşlar, aynalı. Aynalı.
Güzel ala oğlum.
Ben süper alıyorum.
Kaçsa bile keyfimizi aldık.
Evet. Üf üf baba bu kelledir ya. Kaç kilodur arkadaşlar bu sizce? Beşi var bende. Ben diyeyim beş, siz deyin altı. Üf, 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 arkadaşlar ya bu nedir? Geldi. Geldi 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 geldi. Üf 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 üf. Hele bak ya.
Maşallah de oğlum.
Maşallah. Gidiyor. Gidiyor gidiyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz balığı. Hafif hafif görünüyor balık. Evet gidelim. Orada yine büyütürüz. Oy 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 oy.
Balık pes etmek üzere oğlum.
Evet evet. Derya kuzu suyun üstüne çıktı.
Güzel yere getireyim.
<laughs> Kafan düştü. Pes etmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar bir trofeye daha kavuştuk.
He he. Bu nedir ya? Evet. Hey maşallah, hey maşallah. Baba yere bırak baba.
Oğlum ben ona kibar davranacağım.
Evet.
Kaçırtmam onu.
İğneye bakayım bir. Vallahi süper oturmuş yine de. Kaçmaz bu balık, kaçamaz. Hey maşallah, hey maşallah.
Au!
Kaç kilodur ya bu?
Oğlum bu var la. <laughs> Maşallah.
altı yedi kilosu var.
Ya oğlum ağırlığını ben zor kaldırıyorum ya. Çok yakışıklı bir balık aldık.
Evet.
Gördün mü?
İlk günden arkadaşlar. İlk günden böyle şov yaptıysak ikinci gün kim bilir neler yaparız.
Ya.
Evet arkadaşlar, derya kuzumuz bu. Hey maşallah, hey maşallah. Aynalı sazan.
Kafasından başlatıyoruz. Evet.
yetmiş beş santim.
yetmiş beş santim.
Evet, tamamdır.
Tamam. Şu anda
Evet baba. yedi kilo.
yedi kilo iki yüz altmış beş.
beş gram. Evet.
Çünkü belli de yedi kilodan fazladır. Bırak balık sallasın. Aa. Çekme çekme çekme, bırak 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 balık vursun.
Ana.
Bir yere gitmez o. Büyük balıktır ha.
Ee,
Bırak yorulsun, bırak bırak bırak.
çekeyim ya.
He.
Hadi çekeyim artık, yoruldu.
Artık çek oğlum, çek.
İyidir.
Sola gitti baksana.
Aha, iyidir.
Vay Kerem, ikinci güzel balığını alıyorsun ha.
He, bundan iyidir.
He?
Bundan iyidir.
Bu ondan iyidir.
He.
Vay maşallah.
Ben sesi duydum yukarıdan. Dedim atam kendimi. Gel. Geldi.
Nerede kaldı şu balığın ya?
Geldi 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 geldi. Yaklaştı.
Yosuna giriyor herhalde.
Geldi. Yosuna girdi de.
Bir şey olmaz.
Getirdi. Geldi geldi geldi.
Oradan kaldırma. Git oraya al. Elini al. Yırtarsın oğlum ya.
Baktım baktım ben baktım güzel.
Balıkçılık öyle değil ha.
Yo yo ben baktım güzel batmış.
Vay be.
Şey var. Öyle bir güzel oturmuş yine var ya. Hayatta çıkmaz.
Balığını göster.
İyi bir pullu sazan yine limit üstü kesindir.
Limit üstüdür oğlum. Limit altı o zili öyle sallayabilir mi? Tamam.